Üzümün bitkisi olan asmanın ana vatanı Kafkas Dağları ve Anadolu'dur. Yüksek bileşik havuzu ile eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan üzüm belirli aralıklar ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok metabolik hastalığa iyi gelmektedir. Üzüm tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir avuç üzüm tüketiminin faydaları nelerdir? Üzüm gibi yüksek potasyumlu ve düşük sodyumlu gıdalar kalp sağlığının korunması için olumlu faaliyetlerde bulunur. Yarım avuç üzüm yaklaşık 200 mg potasyum içerir ve bu da günlük potasyum ihtiyacının %20'sini karşılar. Bu mineral sağlıklı kan basıncı düzeyini korumak için gereklidir. Ayrıca üzümün içerisindeki çözünür lifler sindirilen yiyeceklerin bağırsak yolundan daha kolay geçmesine yardımcı olur. Ayrıca bir protein olarak tartarik asit içerir. Tartarik asit bağırsaktaki faydalı bakterileri besleyerek sindirim faaliyetlerini iyileştirir. Bununla birlikte üzüm, bakır, demir, potasyum ve magnezyum gibi faydalı mineraller içerir. Bu maddeler pH ölçeğinde alkali minerallerdir ve mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak mide yanması, ülser ve reflü gibi problemlerin oluşum riskini düşürürler. Öte yandan bağırsaktaki iyi bakterileri besleyen üzüm, zararlı bakteri ve toksinleri sindirim yolu ile dışarıya atarak toplam sindirim faaliyetlerimizi geliştirir. Bununla birlikte üzüm zengin bir antioksidan kaynağıdır. Doğal besinlerden aldığımız antioksidanlar çok önemlidir. Üzümdeki birçok bileşik virüs ve bakteri temelli hastalıklara karşı koruma sağlar. Bağışıklık sistemimiz üzerinde yararlarıyla bilinen iyi bir C vitamini kaynağıdır. C vitamini vücudun savunma sisteminde hayati bir rol oynayan beyaz kan hücresi üretimine katkıda bulunur. Bu da savunma duvarını güçlendirir ve süreç içerisinde bağışıklık sisteminin düşük olduğu nezle, grip ve soğuk algınlığı gibi problemlerin atlatılmasını kolaylaştırır. Solunum yolları hastalıklarına karşı önemli sorumluluklar alır. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateşteki su kaybının neden olduğu dehidrasyon oluşumunu engeller. Ayrıca kansızlığa iyi gelir. Özellikle siyah üzüm, kırmızı kan hücresi üretimi ve vücutta oksijenin taşınması için gerekli olan demir vitaminleri açısından diğer çeşitlerine göre daha zengindir. Bu yetenekleriyle kansızlığın önlenmesine yardımcı olarak tüm vücut sistemimizi güçlendirir.
Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir porsiyon üzüm. Bu meyve magnezyum, fosfor, potasyum, manganez ve K vitamini gibi kemik sağlığı için gerekli olan birçok vitamini içerir. Bu maddeler resveratrol ile birlikte çalışarak kemik yoğunluğunun arttırılmasına yardımcı olur ve kalsiyumun vücutta daha iyi emilmesini sağlar. Aynı zamanda üzüm kemik erimesine karşı olumlu etkiler göstermektedir. İçerisinde bulundurduğu potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını düzenleyerek faaliyet ve fonksiyonlarını arttırır. Özellikle fiziksel efor gerektiren işlerde çalışan bireyler için bu çok önemlidir. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Ayrıca sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesi için serotonin, melatonin ve epinefrin gibi hormonların salgılanması üzümün içerisinde bulundurduğu zengin bileşik havuzu ile kolaylaşır. İçerisindeki hücre yenilenmesine yardımcı olan ve sağlıklı beyin fonksiyonlarını destekleyen polifenoller zihinsel stresi azaltır. Öte yandan üzüm mükemmel bir folat kaynağıdır. Folat, beynin sağlıklı kalması ve mesajların beyinden vücudun geri kalanına kaliteli bir şekilde aktarılmasını sağlayan miyelinin oluşumuna katkıda bulunur. İçerisindeki potasyum kan basıncını dengeleyerek stres anında beyne giden kan akışını düzenler ve panik seviyesini düşürür. Beyin fonksiyonlarını geliştirir ve hafıza zayıflığının giderilmesi için çalışır. Aynı zamanda üzüm bir dizi güçlü antioksidan bileşik bakımından çok zengindir. Aslında bu meyve 1000'den fazla yararlı bitki bileşiği ile doludur. İçerisindeki yüksek C vitamini ve beta karoten, kuarsetin, lutein ve likopen ile işbirliği yaparak antioksidan olarak hareket eder. Kanserli hücrelerin vücutta büyümesini ve yayılımını engeller. Bu da kansere karşı dolaylı yoldan koruma sağlar. Daha sağlıklı gözler için bir porsiyon üzüm. Üzümde bulunan antioksidanlardan biri olan polifenoller gözdeki hücreleri serbest radikallerin hasarından korur. Bu da retina dejenerasyonu gibi göz bozukluklarını engeller. Uzun dönemde göz hastalıklarına karşı olumlu etkiler gösterir. Araştırmalar üzümün içerisinde bulunan resveratrolün insan gözündeki retina hücrelerini UV ışınlarından koruduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca üzüm yüksek oranda lutein içerir. Bu bileşiğin doğal besinlerden alınması göz sağlığımız için çok önemlidir. Lutein özellikle dijital ekranlar önünde çok zaman geçiren insanlar için oldukça koruyucu bir bileşiktir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için üzüm. Üzümün içerdiği E vitamini cildi nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanların yanında üzüm fitokimyasalları da bünyesinde bulundurur. Bu maddeler cilt hücrelerinin güneş, kirlilik ve diğer faktörlerden dolayı gördüğü hasarın engellenmesi için önemli sorumluluklar alır. Cildin daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Antioksidanlarla birlikte hücrenin yenilenmesini uyarır. Ayrıca vücudu toksinlerden temizleyen bu meyve Deri dokusundaki serbest radikalleri vücut dokusundan uzaklaştırır. Bununla birlikte üzümdeki bol miktardaki demir vücut için en gerekli vitaminler arasındadır. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saçların daha kaliteli beslenmesine olanak verir. Saç tellerini uyararak saç dökülmelerini önler. Üzümdeki demirin yanında C vitamini de bol bulunur. C vitamini ve demir birlikte çalışarak mineral emilimini hızlandırır. Bu da saçların çok daha kaliteli bir şekilde güçlenmesine olanak verir. Özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerine engel olur. Bununla birlikte üzümdeki linolik asit ve diğer antioksidanlar antibakteriyel özelliktedir ve ağızdaki iltihap oluşumuna neden olan bakterileri engeller. Ayrıca ağız içi pH seviyesini koruyarak dişlerin fazla asidik hale gelmesine engel olur. Peki üzüm tüketimi kilo aldırır mı? Öncelikle üzüm ve diğer meyveler bulundurdukları sayısız mineral ve vitaminler ile tüm vücut sistemimizi dengeleyip sağlıklı bir metabolizmaya sahip olmamız için çalışırlar. Bu neden ile gün içerisinde ani acıkma ve kan şekerinin düştüğü durumlarda çikolata, kurabiye ve diğer birçok rafine şeker içeren ürünler yerine hem sindirim sistemimize hem de tüm vücut sistemimize fayda sağlayan üzümü tüketmek kilo kontrolünü kolaylaştırır. Peki üzümün herhangi bir zararı var mı? Ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın faydalı elementlerini içerisinde bulunduran üzüm ne kadar faydalı olsa da belirli durumlarda sorunlar oluşturabilir. Öncelikle ne kadar sağlıklı olsa da üzüm temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları üzüm tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca üzüm sindirim ve mide sağlığımız için faydalı olsa da çok fazla tüketilirse bağırsak sistemimizi gereğinden fazla çalıştırarak olumsuz etkiler yaratır. Bu neden ile tüketim miktarının doğru ayarlanması çok önemlidir. Diğer bir yandan üzümün içerisinde bulunan maddeler günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise herhangi bir besini beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki üzüm günde ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar mevsiminde haftanın 3-4 günü günde bir veya yarım avuç üzüm tüketiminin sağlığımız için oldukça faydalı olduğunu belirtmektedir. Özellikle sağlıksız atıştırmalıklar yerine tüketilen üzüm sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza üzümü ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.